Herkese merhaba arkadaşlar. Evime ve videoma hoş geldiniz. Bugün kocamla birazcık e, <laughs> ne diyorlar buna? Mutfak eşyası alışverişi yaptık. E, bir tane yeni evlenen arkadaşımız vardı ama düğünü Konya'daydı değil mi? Konya'da olduğu için gidemedik. Ona güzel bir tane e, ev hediyesi aldık. E, ev hediyesi alırken <laughs> kocam dedi ki sen çok beğendin, sen kusur kalma aynından sana da alalım. Ben de tabii hemen atladım üstüne. Şöyle, bu garantisi gibi bir şey herhalde. Şöyle çok zarif, hemen göstereyim size. Bakın, görünüyor mu hayatım net?
Yaklaştırayım mı?
Yok, ben şöyle göstereyim. Şöyle çok zarif, ben çok beğendim. İçi de şöyle yaldızlı. Tam net gözüküyor değil mi? Dışı da şöyle uzun filcanlardan bilirsiniz. Ben büyük filcan çok severim. Çok çok beğendim. Gerçekten umarım e, götüreceğimiz arkadaşımız da, eşini tanımıyorum. İlk kez tanışacağız. İnşallah çok beğenir. Beğenmezse de değişim yapar. Hediye paketini kendimiz yapacağız. Ha, Güral porselenmiş. Güral porselenmiş. İyi, güzel. İnşallah kız beğenir. Ee, ondan sonra dediğim gibi aynısını da bana da aldı canım kocam benim. <laughs> Şu an videoyu çeken de eşim. Ondan sonra ah, bunu unutmuşuz, bunu koyalım. Ondan sonra cima. Arkadaşlar bütün çay tabaklarım duruyor. Hepsi sağlam ama bütün çay bardaklarımı kırdığım için e, <laughs> mecburen çay bardağı aldım. Şuradan bir tane göstersem ne olur? Şöyle altılı. Şuradan bir tane çıkarabilir miyim? Heh, benim en sevdiğim çay bardağı boyu. Ya ben çay içmeyi de çok sevdiğim için bu çay bardağı boylarını seviyorum. Güzel oluyor. Bunu almış olduk. Ondan sonra şunları hediye yapayım diye verdi çocuk. Kendileri yapmıyor. Sonra borcamlar indirime girmiş. Normalde bilirsiniz bunlar yüz elli iki yüz lira falan olmuştu. Benimkini de Ezel kırmıştı hastayken, yanlışlıkla düşürüp kırmıştı. Ben de bunda e, ikram yapmayı çok seviyorum. Şöyle güzel bir tane borcam aldım ve inanın yetmiş beş liraya düşmüş. Çok çok uygun. Bu da Paşa Bahçe'nin gerçekten güzel ürünü. Ondan sonra bunu aldım. Benim evde sürahim yoktu. Ee, vardı da kırılıyor devamlı ve bir tane misafirlik var. Onu kullanmak da bana saçma geliyor. Böyle yamuklu yılıklı şeyler var ya, öyle bir sürahim var. Her zaman kullanılmıyor. Ben de şöyle bir tane sürahi aldım. Şunun güzelliğine bakın.
Bu da Paşabahçe'nin şöyle desenleri var. Mavi. Mavi de severim. Bu da Paşabahçe'nin yüz otuz liraya düşmüş. Bunu da öyle almış oldum. Güzel değil mi hayatım?
Evet, güzel.
<laughs> Fiyatları da güzel değil mi?
Yani aslında biz sadece hediye için gitmiştik.
Kocam kıyamadı, bana da aldı. Ee, bunu da ablam sipariş verdi. Ben indirimde olduğunu biliyordum bunların. Parasını dedi hani ben de vereyim, bana da alın. Onunki farklı çünkü benim istediğimden bir tane kalmış. Onda da şu modelini aldık.
Aslında bir tane daha vardı orada.
Hayır, bundan yoktu. Kadın üçünü birden
Vardı yerde bir tane görmedim. Vardı orada bir tane gördüm ben.
yerdekini görmedim. Kadın üçünü bir aldı şeyin üstündekini. Bunu da ablam almış oldu. Bunları aldığımız zaman şey yapıyorlarmış. Yani Paşabahçe'nin değil mi?
Evet.
Paşabahçe'nin iki yüz elli liralık ürününü aldığınız zaman hediye veriyorlarmış. E ben de bu kadar ürün almıştım zaten. İşime de geldi. Şöyle üç tane. Bunu açalım mı? Merak ediyorum ben.
Bir tanesini çıkar yine ya.
Tamam.
Dağınık dağınık götürmez.
Aa, ne kadar güzel. Şöyle göstereyim. Üç tane böyle yamuk yılık. <laughs> Su yeşili gibi.
Su bardağı ya.
Su bardağı da böyle su yeşili gibi.
Aynen.
Üçlü bardak hediye ettiler. Bunların fiyatını orada ben gördüm. yüz kırk lira falan, yüz kusur lira falandı. Şöyle de üç tane bardak almış olduk. Yani hediye etmiş oldular. altı tane verselerdi en sevdiğim şey. Evet, alışverişim bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.